Peygamberimiz aleyhisselam sahih olan Buhari hadisinde şöyle buyuruyor. Kim bile bile bana yalan isnat ederse cehennemdeki yerine hazırlansın. Bu hadis bize şunu gösteriyor. Peygamber Efendimizin buyurmadığı veya bizlere öğretmediği şeyleri insanlara sanki Peygamberimiz buyurmuş gibi anlatarak insanları aldatanların durumundan haber veriyor. Ayrıca dini bir bilgiyi öğrenirken sahih kaynağa dayanmak zorundayız. Aksi takdirde hem kendimizi hem de başkalarını hataya sürükleriz. Hadisi şerif hakkında hadis alimlerimiz neler söylemiştir? İmam Nevevi bu hadisin mütevatir olduğunu söyler ve Peygamber aleyhisselam Efendimiz'e kasıtlı olarak yalan isnat etmenin büyük bir günah olduğunu vurgular. Bu tür yalanların farz ve haram hükümlerine zarar verebileceğini ve bu yüzden şiddetle yasaklandığını belirtir. Ve bu hadis, uydurma hadisleri yaymanın da büyük günahlardan biri olduğunu gösterir. İbn Hacer el-Askalani rahimehullah ise Fethül Bari eserinde bu hadisin kırktan fazla sahabi tarafından rivayet edildiğini ve mütevatir olduğunu söyler. Mevzu hadis uyduranların büyük bir fitne kaynağı olduğunu ve bunun İslam'a zarar verdiğini açıklar. Hadiste geçen cehennemdeki yerine hazırlansın ifadesinin bu günahın ne kadar büyük olduğunu gösterdiğini belirtir. İmam Suyuti rahimehullah Tedribür Ravi eserinde hadisi, mevzu hadisleri uyduran ve yayanların kesin olarak büyük günah işlediğini gösteren en güçlü delillerden biri olarak ele alır. Bile bile hadis uydurmanın kafirlikle sonuçlanabileceğini söyleyen alimlerin olduğunu aktarır. Sonuç olarak Peygamber Efendimiz'e ait olmayan sözleri ona isnat etmek büyük bir günahtır. Hadis naklederken sahih kaynaklardan doğrulamak şarttır. İslam'da bidatlerin yayılmasının en büyük sebebi uydurma hadislerdir. İlmi bir altyapıya sahip olmayan kişilerden dini bilgi almak çok sakıncalıdır. Bu yüzden din konusunda konuşurken mutlaka sahih kaynaklardan araştırma yapmalı ve emin olmadan bir sözü yaymamalıyız.